Baba sevebilir miyim buradan?
Ay babacığım ya ısırırlarsa ama. Gerçi hiç ısıracak köpeklere benzemiyorlar ama. Dur bakalım sizi çekelim biraz videoya, ne dersiniz? Köpüşler çok tatlı şeylere benziyorsunuz çünkü siz.
Işıl'ın Pembe Dünyası.
Ay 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 ay.
Bak Golden gelmese seni seveceğim de Golden biraz korkutuyor beni.
Ay ay ay. Çok tatlı ikisi de.
Ay çok şirinler.
Değil mi Işıl?
Siyah küçücük de çok tatlı, büyük Golden da çok tatlı.
Onu sevmeye çalışıyorsunuz ama o Golden kızacak ondan sonra size beni neden sevmiyorsunuz diye.
Tüyüne, tüyüne dokundu.
Amca sevdirecek.
Buradan tüyüne dokundu.
Tüyüne mi dokundun?
Bak şu an sevdirdiğini hissediyorum.
<laughs> Aa evet. Bir şey demiyor.
Bak benim sevdim. Sen de mi sevmek istiyorsun anne?
Sizin mi köpekler? İzinsiz videoyu çekiyoruz ama.
Isırıyorlar mı?
<laughs>
Limon da etik yapıyor ama sonra kızıyor.
Isırıyorlar mı?
Ha.
Hayır hayır ısırmaz. Ama yani yine de temkinli ol. Çünkü o oyun oynayacağım derken bazen
Evet, aşırıya kaçabiliyorlar köpekler bazen değil mi? İstemeyerek falan.
Çok tatlı. Hadi bir daha gel.
Çocuklar ne yapalım? Bunu da yayınlayalım mı YouTube'da?
Çok tatlı. Siyahı itip duruyor.
o bizim isim annemiz. Limon.
Hangisinin ismi Limon?
Sarı.
Golden olanın.
Limon.
Diğerinin cinsi ne?
Limon, limon oyuncağın isim annesini bulduk deyip.
<laughs>
<laughs> Golden Retriever.
Yo, diğerinin şey ne cinsi?
Şey, eee Samet'ciğim, Daisy'nin cinsi tam olarak ne? Terrier.
Evet, limon. Gel limon. Limon. Arkadan gel.
Ay bir tane daha geldi Işıl. Ay.
Daisy.
Ay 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 ay. Ay.
Tanıdı bunlar. Aynı aynı
Evet.
Atanıyorlar mıydı?
Evet, tanıyorlar.
aynı sitedeler. Aynı sitedeler.
Limon gel.
Ay.
Gel limon.
Limon ve Daisy tanışıyorlar.
Ha.
Gel limon. Limon.
Sanki birbirlerini özlemiş gibi davrandılar değil mi?
Evet.
Daisy.
Şunlara bak.
Gel. <laughs> Daisy'ye bak.
Allah. Kıskandılar mı birbirini yoksa özlemişler mi anlayamadım ben.
Kuyruklar sallanıyor mu?
Gerçi o sevinç işaretidir.
Evet evet sevinç.
Gel.
Sevinç.
Gel.
Işıl'cığım gördün mü?
Becky.
Gelmeyecek.
<laughs> Pek gitmeye niyeti yok gibi ama. <laughs>
Neyse gel.
Hadi köpeklere bay bay yapın gidelim.
Ya bir kere sevmek.
Oyuncakçıya giriyoruz hadi.
Sevmek istiyorum.
Hadi çocuklar.
Dönüşe bir daha sevelim.
Tamam mı?
Daha dönüşe
Çok mu susadınız çocuklar?
Evet.
Hadi. Dünkü oyuncakçıya tekrar geldik.
Annem o.
Neden geldik bugünkü bugün tekrar oyuncakçıya?
Yeni bir oyuncak almak için.
Hangisine?
Sister.
<laughs> Hadi alın bakalım Twister'ınızı da gidelim.
Ay. Nerede?
Nerede?
Bakalım.
Neredeydi?
Gördüm.
Neredeydi? Şuralardaydı. Evet.
Arkadan alıyorum yine.
Evet. Niye? Arkadan alınca ne oluyor Sude?
Bilmem. Öndekiler daha çok eğleniyor.
<laughs> Evet, Twister'ınızı aldık. Artık fazla eğlenmeyelim. Zaten dün buraya gelmiştik biliyorsunuz.
Her yeri gezdik.
Ama Twister'ın çok eğlenceli bir şey olduğunu izlediğimiz videolarda gördük. Çok hoşumuza gitti. İlla ki siz de yapacağım deyince almak durumunda kaldık. Neyse ki evimize çok yakın bir yerdeyiz. O yüzden şimdi alıp hemen tekrar eve gidip videomuzu çekelim.
Evet.
Hadi bay bay yapın bakalım.
Bye bye.
Tavşan da varmış burada Işıl. Vay canına.
Seninkine çok gömülme yeri var.
Ablanın benziyor.
Aşağı inme yeri.
Seninkine çok benziyor senin tavşan.
Ne kadar tatlılar değil mi?
Şu senin tavşana çok benziyor bembeyaz olan.
Oo. Evet, o benimkine çok benziyor.
Seninkinin de gözleri kırmızı.
Çok tatlı ya.
Evet.
Evet. Baba şu çalıkların arasında var kocaman.
Nerede ki? Aa evet.
Bak.
Doğru.
Aa, çıkıyor amca.
Evet,
Bak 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 bak
Bak biri
çıkabiliyorlar demek.
renklere bak içinde çıkınca bak.
yüzüyor.
Aa bak çıktı Sude.
Bizimkine çok benziyor büyüklük olarak.
Sizinki hala duruyor mu Sude?
Verdik biz onu.
Tırmalıyordu.
Yani ölmedi değil mi?
Bilmiyorum ki.
Çok büyümüştü ama.
Bu kadar olmuştu.
Ömer bunlar uyuyor galiba.
Evet.
Hayır kavun.
Anne.
Hadi gel.
Ben şunu da kaplumbağaya benzettim taşı.
Aa, iki taneler amca.
Evet evet.
Biri kocaman.
Bunlar burada gölgede dinleniyorlar.
Ama biri gerçekten kocaman.
Ben şunu kaplumbağa zannettim ya.
Bence o da buraya gelmeye hazırlanıyor. Ya da gölge bir yer bulmaya.
Evet, ama tavşanlar çok tatlıymış.
Ay bu da çıkıyor, çok küçük.
Denizin gözleri yok. Anne nerede?
İçinde balıklar var, yengeçler var ya, onlar işte denizin gözleri oluyor aynı zamanda.
Deniz benim şeyimi ciğer sevmez. Bana bayağı değil mi?
Sır. Ne oldu? bin altı yüz rupi oluyor Işıl'ın.
Aa, üzüntü.
Komik suratlar mı? Elsa da olmuş.
Hey!
Evet, ayı geçiyor size. Ne çıktı içinden?
Ay, bu acıyı şimdi fark ettim baba. Ağzım yanıyor ya.
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Wow, sizleri görebiliyorum. Ay, <laughs> eyvah, ısırdı galiba timsah.
Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Zaten ya da yanacaksın.
Sağ eliniz yeşil. Ya Rabbim.
Yazışmak istiyorum. Önce bitirmek istiyorum. Bye bye. Bye bye.